Yok.
Telefonla.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Neler yapıyorsunuz?
Mersi.
Sosyal medyadan görüyoruz bu ara sizi.
Ne yapayım valla ben eee, bir klip aşamasındayım, hazırlık aşamasındayım. Bu ay sonu bir klibimiz çekilecek, yeni şarkı çıkıyor. Onun hazırlığındayım. Bugün öyle bir check-up'ım vardı, kontrollerimi yaptım. Kız arkadaşlarımla bir yemek yedim, evime gidiyorum.
Check-up sonucu nasıl? İnşallah iyidir.
Tertemiz, çok iyiymiş, her şey yolundaymış, sağlıklıymışım, bir sorun yok çok şükür.
Harika. Klip galiba çok meşakkatli bir klip mi olacak?
Yani biraz üzerine çalıştığımız güzel bir klip olacak inşallah. Çalışıyoruz, hazırlık uzun sürüyor biraz.
Son şarkıyla dünya listelerini bile alt üst ettiğiniz için beklenti de bayağı yüksek.
Bakalım göreceğiz. Güzel bir şarkı olduğunu düşünüyorum. <laughs> Böyle beklentileri çok arşa değdirmeyi sevmem.
Böyle senin merakla takip ettiğin bir sanatçı var mı? Türk ya da yabancı.
Yani bilmem, böyle sorunca bu sorulara cevap hiç veremiyorum ya ben. Bilmem, gelmedi aklıma şu an. Vardır tabii ki, bir sürü arkadaşım var.
Peki
Hepsinin işlerini merakla bekliyorum. Her zaman.
biliyorsunuz şu anki gündem dizilerin tekelleşmesiydi. Biraz müzik piyasasına da sekti ya.
Ay ne, benimle hiç ilgisi olmayan şeyler sormayın ya.
Hiç düşünceniz var mı? Fikriniz var mı konuyla alakalı?
Yani vardır, buna yok demek, yani maruz kalmadığım için evet diyemiyorum kendi özelimde ama yok da demek doğru değil.
Hı hı.
He, yani her yerde e, her an her şey olabiliyor. Neden olmasın, vardır.
Müzik dışında çünkü sizin de oyunculuk kariyeriniz vardı. Hani
Yok, benim başıma hiç öyle bir şey gelmedi ama e, bu olmadığı ya da olmayacağı anlamına gelmiyor. Ama ben e, öyle bir şey tecrübelemedim.
harika.
Umarım da başıma gelmez.
Güzel de bir kış tatili geçirdiniz aslında. Nasıl geçti onu soralım.
Güzel geçti. Tatlı bir iki gün öyle bir evente katıldık.
Hı hı.
Tatlıydı. Benim öyle e, boardla falan çok bir işim yok. Ben öyle uzaktan arkadaşlarımı izledim. Ama board yapıyormuşum gibi fotoğraflarda koyup <laughs> insanları da kandırdım.
Siz biraz daha yaz kızısınız İzmirli.
Ben yengeç burcuyum. Ben anlamam. Ya ben kışla tatili yan yana çok getiremiyorum.
Peki. Çok teşekkür
Çok teşekkür ederiz.
Var
Çok sağ olun.
ederiz Zeynep Hanım.
mı başka sorunuz?
İyi geceler dileriz size.
Teşekkürler.
Görüşmek üzere.
Sizleri öpüyorum. Hoşça kalın.
Bir fotoğraf alabilir miyim hemen arkadaşlar?
Tabii.